En çok kafa karışıklıklarından bir tanesi filizlenmiş soğan, patates yiyebilir miyiz? Filizlenmiş soğanlar aslında süper besin. Çok daha besleyici, C vitamini içeriği çok daha fazla. O yüzden yiyebiliriz. Sadece dikkat etmemiz gereken dokusunun yumuşayıp küflenip küflenmediği. Bakıyoruz, dokusu gayet iyi, keyifle tüketebiliriz. Gelelim patates konusuna. Filizlenmiş patatesi filizlerin miktarına bağlı olarak yiyebiliriz ya da onu toprağa gömebiliriz. Mesela bakın benim burada patateslerim minik minik filizlenmeye başlamış. Bu ve bundan birazcık daha fazla ise o parçaları kesip yiyebilirsiniz. Aksi takdirde solanin zehirlenmesi dediğimiz bulantı, kusma gibi solanin grubu besinlerdir patates ve benzeri yiyecekler. Bu zehirlenmeye sebep olabilir. Peki filizlenmiş tatlı patates yiyebilir miyiz? Ben bunu filizlendiriyorum, dikeceğim çünkü. Evet, filizlenmiş tatlı patates yiyebiliriz. Çünkü normal patatesten tamamen bambaşka bir bitkidir ve içerisinde solanin veya benzeri bir sorun bulunmamaktadır. Filizlenmiş soğanlarımızı küflenmediyse afiyetle yiyoruz. Patatesleri çok filizlenmişse toprağa gömüyoruz. Az filizlenmişse oraları kesip yiyebiliriz.